Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz yılbaşı yaklaştı, bu nedenle herkese mübarek yılbaşı diliyorum. Umarım yılbaşınız mübarek geçer. Biz de bir düşündük arkadaşlarla, hazır yılbaşı geliyor kanala ne yapabiliriz diye ve sonunda bulduk. Sizlere mükemmel ve büyük bir çekiliş hazırladık. Bu çekilişi 3 kanal ile beraber yapıyoruz. Biri Trendo, diğeri Ulaş Yıldıko ve son olarak diğeri de ben. İsterseniz lafı çok uzatmadan çekilişteki hediyelere bir göz atalım. Bu çekilişte 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 5 tane kazanan olacak. Reklam kampanyası gibi oldu ama her neyse. Çekilişe katılıp 5. olan kişi bizden müthiş bir selfie çubuğu kazanacak. 4. olan kişiye tam 10 TL değerinde Steam kodu, 3. olan kişiye bizden güzel bir müzik çalar kazanacak. 2. olan kişi bizden mükemmel bir mouse kazanacak ve son olarak birinci olan kişi bizden gerçekten inanılmaz bir kepçe kulaklık kazanacak. Adını tam bilmiyorum, o yüzden kepçe diyorum, siz anladınız şöyle birleştirilenlerden. Bütün bu video izleyenleri bu çekilişe davet ediyorum. Lütfen çekilişimize katılın. Gerçekten müthiş hediyeler var. Çekilişe katılmak gerçekten aşırı kolay. Çekilişe katılmak için şu i işaretindeki siteye tıklayabilirsiniz veya i işaretinde yoksa açıklamadaki linke de tıklayabilirsiniz. Çekilişte şansınızı arttırmak için orada yazan maddelerin hepsini uygulamaya çalışın. Ne kadar orada puan kazanırsanız çekilişte de kazanma olasılığınız o kadar yukarı çıkar. Ve bu şekilde de müthiş hediyeler kazanabilirsiniz. Formu doldurmak gerçekten çok kolay. Bu nedenle herkesi çekilişe bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişe katılmayı unutmayın ve ayrıca videomu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.